Herkese merhabalar. Çocuğunuzun odasını toplamasını istiyorsunuz ama çocuğunuz sizi duymuyor mu? Ya da sofrada saatlerce çocuğunuza sesleniyorsunuz ama televizyonun başından kalkıp yanınıza gelmiyor mu? Ya da ödevini yapmasını istiyorsunuz ama çocuğunuz oyunun başından saatlerce uzaklaşmıyor mu? Evet, ebeveynlerin yakındığı en büyük problemlerden biri çocuklarına söz dinletememek ve yapması gerekenleri çocuklarına yaptıramamak. Peki çocuğunuzun sizi dinlemesi ve söylediğinizi hemen yapması mümkün mü? Böyle bir şey var mı? Evet, mümkün. Eğer bazı konularda tutarlı ve kararlı davranışlar sergilerseniz böyle bir şey mümkün. Size bugün 7 adımda çocuğunuzun sizi dinlemesini ve sizin istediğiniz şeyleri yapmasını nasıl sağlarsınız anlatmak istiyorum. Öncelikli olarak ilk adımımız çocuğunuzun dikkatini üzerinize çekin. Odadan odaya bağırdığınızda sizi duymayacaktır. Özellikle televizyon başında, oyun başındaysa zaten sizi hiç duymayacaktır. O yüzden çocuğunuzun dikkatini, odağını üstünüze çekmeniz çok önemli. Çocuğunuz televizyon izlerken, oyun oynarken isteklerinizi söylemeyin. Yanına gidip sakin bir şekilde dikkati üstünüze aldıktan sonra isteklerinizi ifade edin. İlk adımı tamamladıktan sonra çocuğunuzla bir göz teması ya da bir iletişime başladıktan sonra isteklerinizi soru şeklinde dile getirmeyin. Ayşe'cim, artık odanı toplar mısın? Karşılığında size toplamam diyebilir, toplamayacağım da diyebilir. Böyle bir fırsat vermeyin çocuğunuza. İsteklerinizi soru şeklinde ifade etmeyin. Ayşe'cim, şimdi oyuncaklarını toplaman gerekiyor dediğinizde aslında yapması gereken şeyi net bir şekilde ortaya koymuş olacaksınız. Bunun dışında üçüncü adımımız soyut isteklerde bulunmayın. Güzel davran, dikkatli ol gibi çocukların aslında anlamasında zorluk çekeceği ifadelerde bulunmamaya özen gösterelim. Çünkü güzel davranmak, dikkatli olmak onların bakış açısında farklı bir kelimeye karşılık gelebilir ve sizin istediğinizi onlar algılayamıyor olabilirler. O yüzden biraz daha somutlaştırarak ne istediğinizi ifade edebilirsiniz çocuklarınıza. Bunun dışında ne yapacağını söyleyin çocuğunuza. Sakın koşup gitme yerine, mesela yapmaması gereken şeyi söylemek yerine ne yapmasını istediğiniz şeyi söyleyin. Yanımda kal dediğinizde sakın koşup gitme demekten daha iyi hissettirecektir çocuğunuza ve koşup gitmektense yanınızda kalmayı tercih edecektir çoğunlukla. Çünkü çocuklar Kelimenin başını duyarlar, sonunu duymazlar. Sakın koşup gitme. Gitme de çocuk git kelimenin ilk başını, ilk hecesini duyacak, git kelimesini duyacak ve gidecektir. Ama siz yanımda kal dediğinizde yanınızda kalacaktır. Bunun dışında çocuğunuz eğer sizin istediğiniz bir şeyi yapıyorsa, yapmaya başladıysa takdir etmekte lütfen gecikmeyin. O sürecin tamamlanmasını, istediğinizi yapmasının tamamlanmasını beklemeyin. Takdir ederseniz, bu durumu pekiştirirseniz anında çocuğunuz o süreci devam ettirmek için bir motivasyon kazanmış olacaktır. Ve bunun dışında da lütfen uyarılarınızı tekrarlamayın. Çünkü çocuğunuz 7-8 defada söylenen bir şeyi nasıl yapmayı öğrendiyse 1-2 defada da söylendiğinde yapmayı öğrenecektir. Eğer siz arkadan sürekli sürekli aynı yönergeyi tekrarlıyorsanız, İşte odanı topla dedim sana, niye toplamıyorsun odanı, kaç defa daha söyleyeceğim dedikçe dedikçe çocuk zaten annem babam bana istediği kadar söylesin, ben yapmıyorum, yapmayınca da hiçbir şey olmuyor, o da söylemeye devam ediyor. Ama biraz daha söylerse sonra yaparım gibi düşünebilir. Ama siz net bir şekilde dediğim diğer adımları uygulayarak bu süreci sürdürürseniz çocuğunuz açısından kendi sözünü dinletebilen ve sınırları, kuralları doğru aktarabilen bir ebeveyn olacaksınız. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.